İlaçsız tüp bebek tedavisi mümkün mü hocam?
İğnesiz tüp bebek tedavisi mümkün.
Nasıl yapıyorsunuz?
Nasıl yapıyoruz? Şimdi e, biz bir F S H hormonuna ihtiyacımız var yumurtalığı büyütmek üzere.
Hı hı.
Bu hormonu enjeksiyon şeklinde yüz elli, iki yüz elli, üç yüz, dört yüz elli, altı yüz üniteye kadar bol bol yüksek yüksek yapabiliriz. Bunu yaptığımızda gerçekten yumurta büyüyor. Ancak çok yüksek dozlar yumurtanın kendi fizyolojisini bozabiliyor.
Hı hı.
Biz bu tür durumlarda ya çok düşük dozlar ya da hiç iğne vermeden vücuttaki kendi F S H'mızı uyandıracak başka ilaçlar, haplarla doğal F S H'mızı uyandırarak oradan bir iki tane yumurta elde edip, ki düşük dozlarla olduğu için bu gerçekten sağlam yumurtaları ilerletiyor. Ama iğneler normalde büyümemesi gereken, sı-, sıkıntılı olan yumurtaları da büyütüyor. O zaman biz sizden dört yumurta aldığımızda gebelik alamazken iki yumurta aldığımızda gebelik alabiliyoruz. Çünkü daha doğala yakın, fizyolojiye uygun tedaviler bunlar.